Merhaba sevgili izleyiciler. Şimdi Almanya'ya ilk giden gurbetçilerimizle bir röportaj yapacağız. Bu gurbetçilerimiz iki kardeşten oluşuyor. Birisi babam Hasan Arslan, ilk kardeş. İkincisi Ömer Arslan, küçük kardeş. Hasan Arslan ve Ömer Arslan Kayseri'nin Tomarza ilçesinin Melikviran köyünde doğmuş olup küçük yaşta annesini babasını kaybedip geçim şartlarından dolayı Almanya'ya ilk giden insanlardan biri. Şimdi Almanya'ya ilk giden insanlardan Ömer Arslan'la ilgili röportaj yapacağız. Merhaba Ömer amca.
Merhaba, merhaba.
Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Ömer Aslan işte Meliküren köyünden.
37 doğumlu.
1937 doğumlu, 37 doğumlu. Efendime söyleyeyim. <laughs> Ömer Aslan.
Kaç çocuk var Ömer amca?
<laughs> Kaç çocuk var? 8 çocuk var.
Evet. Kayseri'den Almanya'ya ne için gittiniz acaba o yıllarda?
Ne için gittik? <laughs> İş için gittik. Ne ki oraya turistliğe gitmedik. İş için gittik. İş yoktu burada. Sağa sola gidiyor. Çalışsak da para da vermiyorlardı. Anlıyor musun?
Evet. O yıllarda sizinle beraber Almanya'ya gidenler oldu mu?
Efendim? Oho, çocuklardan mı? Göndü gitti tabii, çocuklar orada. Bir iki tanesi.
Evet. Almanya'ya ilk gittiğinizde hangi zorluklarla karşılaştınız?
Hangi zorlukta yurt dışına giden dil sorunuyla karşılamışız. Başka sorunu yoktu. Orası hep, her şeye hazırdı. İş yerimiz hazırdı, işimiz hazırdı. Yatacak yerimiz, kalkacak yerimiz tamamıydı hayır. Ama dil yok. Hep çektiğimiz
Evet. Peki ileriki günlerde bu dil sorununu nasıl aştınız?
bu sorunu valla pek de aşamadık işte. Biz ha bugün bu sene çalışak, yeni sene gidek, yeni sene çalışak, bu sene gidek. Böyle geçti ömrümüz yani. Biz böyle emekli olup da bugüne geleceğimizi bilemek ki.
Evet.
Ha bugün gittik, döndük, ha yarın dönüyor. Bu sene çalışak, gelecek sene dönek.
Peki.
Böyle geçti.
Evet. Yani hayatta çalışmaktan dil öğrenmeye vaktimiz olmadı diyorsunuz.
Başka bir şey.
Peki çalıştığınız firmayla ilgili bir sorun yaşadığınızda, iletişimsel sorun yaşadığınızda ya da hasta olduğunuzda doktora gittiğinizde derdinizi nasıl anlatıyordunuz?
Hayatımızda valla derdimizde elimizin ayağımızın paldır küldür anlatıyorduk. Bir tercüman getirecek halimiz yoktu. <laughs> Anladın mı?
Tercüman parasıyla olur.
Evet.
İşaret ederek anlatıyorduk.
İşaret diliyle anlatıyordunuz.
Evet.
Peki Almanya'ya gittiğinizde devlete karşı herhangi bir kırgınlığınız oldu mu? Yani Türkiye'de iş yoktu, sosyal ortam yoktu. Almanya'ya gidip çoluktan çocuktan uzak kaldınız, gurbet acısı çektiniz.
Ya
Bu konuda devlete karşı düşünceniz neler? O dönemin şartlarına karşı.
biz devletten şöyle bekliyorduk. Şimdi bu sene biz buraya geldik işsizlikten, devletimiz yarın fabrika kuracak, bize iş sahası açacak. Halen bu vatandaşın parasını da aldılar. Kayıt da ettiler, efendime söyleyeyim soydular da vatandaşı, fabrika kuruyor diye. Efendime biz de umut ediyorduk daha gidecek Türkiye'de çalışırız diye. Ama hiç umduğumuzun birini bulamadık.
Evet. Gurbetçilerimiz Avrupa'ya gittiklerinde bir sürü zahmet çekiyorlar. Türkiye'ye geldiğinde çeşitli gruplar tarafından, çeşitli kişiler tarafından suistimal edilmişler. Bazı bankalar da dolandırmıştı Almancıları biliyorsunuz.
Yani hepsi.
Bazı şirketleri dolandırmıştı. Evet. Peki emekli olduktan sonra Türkiye'deki hayatınızdan memnun oldunuz mu? Memnun musunuz?
İyi şimdi çünkü Türkiye'den de emekli maaş alıyor, Almanya'dan da geliyor. Bizim için fark etmiyor. Çok güzel yani bize şey ama gene gençlerimiz işsiz.
Evet.
Oradan huzursuzluk yani. Halka iş yok, iş yok. Pahalılık çok. Bundan şey yoksa bizim için iyi.
Evet. Zaten 1960'larda da Türkiye'de işsizlikten dolayı Almanya'ya gitmişlerdi.
Tabii.
Birçok vatandaşımız işsizlikten dolayı Almanya'ya gitmişti.
Yine iş yoktu. Evet.
Almanya'ya giden gurbetçilerimizin sorunlarından biri de ailelerin parçalanması olmuştur.
Tabii.
Zaten yaşadığımız köyde de bunun, yaşadığımız köyde, ilde, şehirde bunun örnekleri çok fazla. Almanya'ya giden özellikle erkek gurbetçilerden çoğu ikinci evliliğini yapmış, tekrar Türkiye'ye gelmemiştir. Bu da ailelerin parçalanmasına neden oldu.
Tabii.
Bununla ilgili bir anınız, bir düşünceniz var mı?
Vallahi millet cahil idi, vardılar yani burada birazcık hani evliliğe çok önem verir İslam alemi. Oraya da varıp da kadınlar çoktu, boşuydu.
Evet.
Her kasabımızda 3-5 tane kadın vardı, boş gözüne bakıyor. Anlıyor, kaldırdı beni götürüyor diye.
Yani Alman kadınları erkeklere çok fazla ilgi gösteriyordu.
Evet, çok fazla kadınlar gayesi evlenmekti onların gayesi.
Orada da evlilik pek yaygın değil.
Kadınlar istiyor ki Türklerle evleneyim diye. Yani bir koca bulayım diye.
Allah Allah.
Ama zavallı Türkler de buraya hesap ediyor. Her biri bir iyi kötü bir adına aldılar ama işte o da Sonuç vermedi.
Acaba Almanlar niye Türklerle evlenmek istiyor Alman kadınları? Türklerin hangi özelliğinden?
Efendim orada dul karı çoğdu. Adam savaştan çıkmış, yetim büyümüş, arada kalmış, kocası ölmüş, işte bir türlü her kasabımızda, ben ne diyorum sana, her kasabada, her masada beşer kadın vardı, üçer kadın vardı. Gözüne bakıyor böyle, beni ister mi ola, götürür mü ola diye. Onun için yoksa Türk benim demezse heves edecek.
Evet. Evet, Almanya'daki sosyal durumla, kültürel durumla Türkiye'nin sosyal ve kültürel durumu çok farklı.
Sonra ilticacılar geldi. Alman Türklerden ilticacı geldi. Efendim <laughs> söyleyeyim. Onlarla evlenenlere iş müsaadesi verdi, iş verdi.
Bakayım Sultan.
Ne Türklerle evlenene dedi, ben iş vereceğim dedi. O karıları, Pakistan'dan gelen, Arabistan'dan gelen, Türkiye'den gelen karıları kapıştılar. O gördüğün karı kalmadı, hepsi evlendi.
Evet. Bu evlenenler için de hanımını Türkiye'ye getirip Türkiye'deki hanımıyla boşanmak zorunda kalanlar oldu, boşananlar oldu, aileler parçalandı.
Onu bilemem ben. Onu bilemem, onu bilemem. Onu bilemem.
Evet.
Yalnız oradaki kadınlara kapıştılar millet. İş veriyorum dedi. Oturma müsaadesi, çalışma müsaadesi veriyorum dedi. Anladın mı? İş veriyor, oturma veriyor. Adam ne etti? Gitti bir kadın aldı. İngilizce şey.
Evet.
Öyle kurban oldu. Böyle.
Evet, Ömer Arslan'a teşekkür ediyoruz. İleriki dönemlerde bu videonun devamını yayınlayacağız. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Emekliliğini Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah.
Evet.
Mutlu, huzurlu, güzel bir hayatı olsun Ömer amcanın. Çünkü Ömer amca Avrupa'dan emekli olduğundan devlete en faydalı olan kişi. Çünkü dışarıdan sürekli ülkeye döviz akışı sağlayan kişi. Devletimizin Almanya'dan emekli olanlara özellikle destek olması lazım. İyi günler diliyorum. Saygılar, selamlar.